Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, hafta sonu toplamda 107 tane ödül biriktirdim. Nereden aldım bu ödülleri? Çoğunu maçın oyuncusundan aldım arkadaşlar. Kalanlarını takım sezonundan, normal sezondan ve türbün kralından aldım arkadaşlar. Bu şekilde toplamda 107 tane ödül oldu. Bu videoda sizlerle birlikte bu ödüllerin hepsini alacağız arkadaşlar. En baştan başlayalım bakalım. En son oynadığım maçın oyuncusu biraz yüzümü güldürmedi arkadaşlar. Yani 13. adımda 3 tane kırmızı yiyince bıraktım ben de. O şekilde yani toplamda 12-13 ödül oradan gelmişti. Ama diğer maçın oyuncuları biraz daha karlı olmuştu. Ondan öncesinde 2 tane daha maçın oyuncusu oynamıştım hafta sonu. Yani birinde mega yakaladım arkadaşlar. Fakat megayı dün açtım. Ama olsun, bugün de bir tane megamız var. Türbün Kralı'ndan geldi o da arkadaşlar. Ve takım sezonu ödülleri 1000 elmas ve 300 zümrüt. Bunları aldık arkadaşlar. Şimdi bir tane megayı alalım. Bu megayı dediğim gibi Türbün Kralı'ndan aldım arkadaşlar. Toplamda 115 tane kart hızlıca açıyoruz. Ve bu mega ile birlikte günlük görevimiz vardı arkadaşlar. O da tamamlanmış olacak. Dün bir tane mega açtım, dediğim gibi maçın oyuncusundan gelen megayı açtım. Çünkü dün de bir tane görev vardı arkadaşlar. Onu tamamladım. Günlük görev ve yine mega aç diyordu. O şekilde bugünün günlük görevini de sizlerle birlikte tamamlamış olduk. Topluyoruz ödüllerimizi teker teker. Zümrütümüz 3000'in üstüne çıktı. Gayet güzel. Videoya 6500 elmasla başladık arkadaşlar. Bakalım video sonunda ne kadar elmasımız olacak. Yani maçın oyuncularına bayağı bir elmas bıraktım. Umarım bu videoda karşılayacağız. Zaten hani 1000 elmasını kurtardık arkadaşlar az önce takım sezonu ödülüyle birlikte. Dün mega paket açtığım videosunun ekran görüntüsünü almıştım arkadaşlar. Sizlere o videoyla baş başa bırakıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Bugün 5 Haziran Cumartesi günü, sol üstten de gördüğünüz üzere mega paket açmalı bir tane görevimiz var. Hemen sizlerle birlikte onu yapalım. Ben sonrasında onu pazartesi günü ki çekeceğim videoya eklerim. Mega paketimizi hemen açalım arkadaşlar. 115 tane kart mis gibi hemen açtık bakalım. Bir sürü yetenek aldık. Gayet güzel. Ve yanında 30 level karakterlerimize de efsanevi kartlarını aldık. Ödülleri al diyelim. Hemen görev yerine gidelim arkadaşlar. Ödüllerimizi toplayalım. 25 elmas, 5 zümrüt. Video izlemeden her gün geliyor zaten bu 5 zümrüt.
Üstüne 10 biner tane altın, 2 tane ve efsanevi paket. Efsanevi paket olmasaydı bu görevi belki yapmazdım ama arkadaşlar efsanevi paket olduğu için şimdiden açmak istedim. O şekilde yanında zaten bir de 25 tane menajer parası, üstüne bir de 25 elmas aldık mega paketten. O yüzden bugün yapmayı düşündüm ve 42 elmas aldık efsanevi paketten. Gayet güzel. Ve 25 menajer parasını da aldık arkadaşlar. Ben bu videoyu pazartesi günkü çekeceğim videonun üstüne eklerim. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Tekrardan geldim arkadaşlar. Geriye 91 tane ödülümüz kaldı. Onları da hızlıca alalım bakalım. Karakter paketi sıradan tamamından elmas alıyoruz. Altınlar altınlar, 300 bin altın. Gerçekten altına çok ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden altın toplamaya bayağı önem veriyorum. Yani geliştirilecek daha bir sürü karakterimiz var ve o karakterleri daha 7. seviye yapacağız arkadaşlar. Kariyerde çok gücümüz az, yani yaklaşık bir 200 güç falan toplamamız lazım. Ve en son 100 güç için 4 milyon altın harcamıştık arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı olmuştu. Yani mecburiyetten harcadık çünkü geliştirebileceğimiz karakter kalmadı. Yüksek karakterleri geliştirmek zorunda kaldık ve o şekilde de yani bayağı bir elmastan ziyade altın gitti ama elmas da gitti denilebilir. Çünkü altını genel olarak elmasla alıyoruz biz de. O şekilde arkadaşlar. Bu arada bayağı da bir kariyer bileti almışız. 4 tane kazı kazan, 31 elmas, bir tane efsanevi karakter paketi efsanevi. Bunu da açalım hızlıca. Bakalım videonun pardon videonun demişim. Ödülleri aldıktan sonra ne kadar elmasımız olacak çok merak ediyorum. Zümrütümüz 3300-3400 civarında kalacak diye düşünüyorum. Koleksiyoner paketi seni de açalım hızlıca. 25 elmas da buradan aldık. 21 zümrüt, 6 enerji, 23 elmas, 21 zümrüt ve bir koleksiyoner paketi daha. Yorumlarda şey görmüştüm arkadaşlar. Ben bir en son çektiğim videoda bir tane karakter vardı. Neydi o karakterin adı ya? Valla karakterin adını da unuttum. Genç Yıldız mıydı arkadaşlar? Bir dakika en başa inelim, gösterelim o karakteri. Ha, Genç Yıldız'mış arkadaşlar. Aynen, bu karaktere bir türlü kart çıkmadığından bahsetmiştim. Çoğu kişi de bu karakter ikinci seviye ve iki tane kartı varmış arkadaşlar. Bende ikinci seviye 3 tane kartı var. Öyle bir gariplik de var. Birisi yorumlara yazmış koleksiyoner paketinden çıkıyor diye de, yani koleksiyoner paketi de açıyoruz ama çıkmıyor. Yani sanırsam koleksiyonerden çıkıyorsa da bayağı bir zor çıkıyor arkadaşlar. Biri de şey yazmıştı. Birinci seviye paketinden ve 10. seviye paketinden çıkıyor demişti arkadaşlar. Burada sanırsam birinci seviye paketimiz var.
Göreceğiz. Var mı unuttum ama olmayabilir arkadaşlar. En kötü yeni gelen kariyerle birlikte arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi birinci seviye paketi var. Buradan alabiliriz genç yıldıza kart. O şekilde bir tane nadir paketimiz var. Hızlıca açalım. Bakalım o genç yıldızı nasıl tamamlayacağız. Altınlar altınlar. Sıradan paket. Tabii yani Elmas Lig'de olmamız da şu an için bayağı iyi arkadaşlar. Paketlerden fazla fazla kart alıyoruz. O yüzden yani hepinizin Elmas Lig'de olması gerektiğini düşünüyorum. Yani olursanız daha fazla bu şekilde kart almış olursunuz. Karakterlerinize kartları daha erkenden tamamlarsınız arkadaşlar. O şekilde 12 elması da buradan aldık. Karakter paketi efsanevimiz var bir tane daha. Bunu da açtık. Bakalım bu karakterlere kartları ne zaman tamamlanacak. İki tane yetenek paketi. Bunları Türbün Kralı'ndan almıştım değil mi? Aynen. Sanırsam Türbün Kralı. Çünkü bu kadar güzel paketler maçın oyuncusunda üst üste çıkmaz. Evet, gördüğünüz gibi etkinlik ödülü diyor zaten. Yine bir karakter paketi efsanevimiz. Seni de açtık. Yetenek paketimize geldik ve toplamda 40 ödülümüz kaldı arkadaşlar. Evet, iki tane karakter paketi <laughs> efsanevi. İkide bir ismini yanlış söylüyorum. 32 elması da buradan aldık. Yine bir karakter paketi efsanevimiz var. Elim yoruldu paket açmaktan arkadaşlar. 16 elması da buradan aldık. Bir tane daha efsanevi paketimiz var. Seni de açalım hızlıca. Bayağı bir karakterlerimize kart tamamladık arkadaşlar. 42 elmas oradan aldık. 2 tane yetenek paketimiz var. Seni de açalım hızlıca. Yani bir yetenek paketinin değeri 30 elmas arkadaşlar şu an benim için. Yani toplamda gördüğünüz gibi 6 kart veriyor ve o 6 kartı tanesi 5 elmastan satıyorum. 30 elmas ediyor. O şekilde 11 enerji ve bir efsanevi paketimiz daha var. Seni de açalım hızlıca. 34 elması da buradan aldık. 38 elmas, 35 elmas, 33 elmas, 18 zümrüt, bir karakter, efsanevi karakter <laughs> paketi. 3 oldu bu videoda, yani şunun ismini yanlış söyledim. 20 elması buradan aldık. 27, 25, 14 klon, 9 kariyer, 2 koleksiyoner. Ha, tamamdır, koleksiyoner paketlerini açıyoruz.
Evet, Aslan Savaşçı'ya kart verdi arkadaşlar koleksiyoner paketi. Yani bu videoda bayağı bir koleksiyoner paketi açtık arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 tane açtık sanırsam. Ama yani bu genç yıldıza yine kart alamadık. Sanırsam diğer arkadaşın dediği daha doğru arkadaşlar. Yani birinci seviye paketlerinden çıkıyor sanırsam. Göreceğiz bakalım. 2 tane kazı kazanımız var. Onu aldık. 15 elmas, 4 kariyer, 8 elmas. Evet, 10. seviye paketi varmış arkadaşlar. Bu paketten çıkmayacak sanırsam. Bir bakalım arkadaşlar. Evet, sıradan kart vermedi zaten. Neon Robot'a verdi. Neon Robot da yükseltilebilir seviyeye geldi. Evet, son 12 ödül. Az kaldı arkadaşlar, sabredin. Efsanevi değil, karakter paketi <laughs> efsanevimiz var. 4 oldu bu arada. Bunu yanlış söyledim. Yani yaptığım hatalardan usanmıyorum. Tekrar tekrar yapıyorum. 12 tane kostüm. 14 elması buradan aldık. Ve son 2 ödül, son bir ödül, 2 elması da aldık. Toplamda 8419 elmas var. Bir de karakter atalım, ne kadar elmasımız varmış. 8419'du. 8479'a çıktı. Çok da bir şey fark etmedi arkadaşlar. 40-50 elmas falan geldi. Evet, bütün ödüllerimizi aldık arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ne yapalım? Bir kariyer mi atsak? Evet, kariyer biletlerimiz de bayağı dolmaya yaklaşmış. Sizlerle birlikte bir kariyer atalım. Atmadan önce güçlerimize bakalım. Tamamdır. Aynamız biraz az ama olsun bakalım. Gidelim kariyer maçımızı atalım. 100 elması da buradan kapalım arkadaşlar. Elmasımız 8419'du değil mi? Videoya 6500 elmasla başladığımıza göre 2000 elması falan kurtardık arkadaşlar. O şekilde rakibimize bol şans dedik. Oyunumuza başlıyoruz fakat karşımızda sanırsam bot var arkadaşlar. Ve yani bu kariyere gelen botlar da bir tık sıkıntılı oluyor. Evet, maalesef ki botmuş. Ben en iyisi maçı durdurayım arkadaşlar. Evet gençler, botumuz maçtan çıktı. Hemen ödülümüzü alalım bakalım. Sonrasında ben bir oyunu kapatıp açayım arkadaşlar. Çünkü kapatıp açmasam tekrardan bot atar diye düşünüyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Bir de şurada sıradan paketimiz varmış. Onu da sizlerle birlikte açalım. Bu videoda da bayağı bir paket açmış olduk arkadaşlar. Evet, buradan da bir 16 elması aldık. Tekrardan kariyerimize gelelim. Yetenek paketini alalım arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz kariyer tekrardan 450 adıma ulaştı arkadaşlar. Yani son 5 adım kala, yani kariyerde sona gelmeme son 5 adım kala kariyer 450. adıma ulaştı maalesef ki. 100 adım arttı. Yani tam, yani tek üzüldüğüm nokta şu. Tam videosunu çekecektim, diyecektim işte kariyeri bitirdik falan filan.
Ama hiç fırsat olmadan 100. adıma çıktı arkadaşlar. Evet, karşımızda Sihirdar var. Umarım yeneceğiz. Yerden bir gol yedik. Maç 1-1. 2-1 yaptık. Maalesef bir de sahada başlıyoruz arkadaşlar. 3-1 yaptık. Oyunda ufak tefek donmalar var. Evet, 4-1 yaptık. Ve rakibimiz oyunu bıraktı. Hemen ödülümüzü alalım. Neydi ödülümüz? Yetenek paketi. Yetenek paketi ödülümüzü de aldık. Alamadık. Bir saniye, şimdi alıyoruz. Tamamdır. İsterseniz şuranın yorumlamasını yapalım arkadaşlar. Yani 350. adımdan sonraki yerin yorumlamasını yapalım. Öncelikle %30 taraftar zaten öncesinde de vardı. İyi olacak gayet. Sonrasında benim dikkatim bir şey çekti arkadaşlar. Normalde 250 ile 350. adımda gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Mesela her iki aşamada bir kere taraftar bonusu veriyor. Mesela şurada gördüğünüz gibi 44. aşamada taraftar bonusu yok. 45. aşamada taraftar bonusu var. İşte 46. aşamada taraftar bonusu yok. 47. aşamada var. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Fakat bu son gelen güncelleme ile 350. adımdan sonra, yani 47. aşamadan sonra her adımda, ya pardon, her aşamada taraftar bonusu var arkadaşlar. Ve bu da gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Türbün Kralı etkinliğini daha kolay bitirebiliriz ve daha hızlı taraftar kasabiliriz. Onun dışında neler söyleyebiliriz? İşte birinci seviye paketi, 50 menajer, şans kartı falan, bunlar yenilik katmış açıkçası kariyere. Yani kariyerde normalde bu tarz ödüller görülmezdi. Efsanevi sandık mesela, bu bayağı ilgimi çekti. Kariyere değişiklik katmış, güzel olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Ama yani dediğim gibi benim tek yandığım kısım videosunu çekecektim kariyerde sona ulaştık diye. Yani maksimum bir haftaya çekerdim ben onun videosunu, fakat çekemeden gitti. Ve sona ulaşınca da %100 taraftar veriyor arkadaşlar. O da gayet güzel ve üstüne %1000 şans kartı veriyor. O da mükemmel arkadaşlar. Ve yani %900 şans falan veriyormuş. Bunları daha yeni görüyorum. 150 menajer. Yani sonlara doğru cidden güzelleşiyormuş. Ve benim merak ettiğim bir noktada şu arkadaşlar. Şu anda 11.000 güç lazım kariyerde sona gitmek için. Ve yani şu anda oyundaki en yüksek güçlüleri görüyoruz. Yani dünya birincilerini görüyoruz. Adamların 10.268 gücü var. En iyisinin 10.268 gücü var. Yani bu adam bile 11.000 güce ulaşamamışken biz nasıl ulaşacağız çok merak ediyorum arkadaşlar. Umarım ulaşabiliriz diyelim. Ve kariyerdeki son maçımıza atıp 65.000 altını alalım sizlerle birlikte arkadaşlar.
Tabii ki kazanabilirsek. Karşımızda yine bir sihirdar var. Az önce gelen arkadaş geldi arkadaşlar. Bol şans dedik. Oyunumuza başlayalım. Bu sefer soldayız. Gayet güzel. İlk golümüzü attık. Soldayız derken bu arada detone oldum derken ne oluyor? Oyun ne ara başladı da gol yedik? Arkadaşlar oyun cidden şu anda çok sıkıntılı. Veya benim telefonum sıkıntılı. Yani MS'de göremiyorum. İnternetten kaynaklı diyeceğim. İnternetten kaynaklı da değil. O saçma bir gol yedik. Maç 2-2 oldu. Şuna şöyle bir yerden gol atalım. 3-2 yaptık arkadaşlar. Bakalım oyunun bu sıkıntısıyla galip gelebilecek miyiz? Umarım gelebiliriz. 4-2 oldu maç ve rakibimiz özeline bastı ama golü biz attık. 5-2 ve rakibimiz tekrardan oyunu bıraktı arkadaşlar. 65.000 altınımızı da alalım hızlıca. Evet, kariyerde son aşamaya geldik demeyi çok isterdim. Gelemedik çünkü güncellemeyle 450. adıma çıkarttılar. 7000 yani 47. aşamadan önceki son adıma geldik arkadaşlar. Bunu şu anda oynayamıyoruz. 60 tane bilete ihtiyacımız var. Ve şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Benim gücüm şu anda 6900 900 diyebiliriz yani. Bizim bu aşamayı geçebilmek için 7200 güce ihtiyacımız var. Yani yakında bir video atacağım büyük ihtimalle karakter yükseltme seansı diye veya farklı bir isimle de atabilirim, bilmiyorum. Bu 300 gücü nereden toplayacağız bilemiyorum artık. Yani bayağı bir altın gidecek yine arkadaşlar. Sağlık olsun bakalım, 300 gücü toplayalım, başka bir şey istemiyorum. O şekilde arkadaşlar. Bakalım videomuza. Videomuz 13.54 olmuş değil mi? Aynen 13.54 olmuş. Az önceki videolar kaç dakikaydı? Oradan bir 3 dakika çıksa biz bir iki maç atalım arkadaşlar sizle birlikte. Bakalım inşallah kazanırız. Sezonda 2 maç. Haydi bakalım. Evet, karşımızda Büyük Şef var. 6 level Korsan nikli. O da takımını şampiyon etmiş. Oo, maç 1-0. Sanırsam bilgisayar oyuncusu bir arkadaşa geldik. Bunu yenebilir miyim hiç bilmiyorum. Yani Büyük Şef karakteri olmasına rağmen yenileceğiz gibime geliyor. 3-1 yaptık. Bakalım yine elimizden geleni yapalım arkadaşlar. 3-2 yaptık. Haydi bakalım çevirmeye başlıyoruz. 4-2 oldu maalesef.
Haydi yerden bir gol atsaydık güzel olabilirdi. Ama atamadık. Abi adama yerden top geçmiyor ya. Yani zıplayan bir adama normalde yerden top geçmesi lazım abi. Ama geçmiyor işte, ben daha çok çıldırıyorum. Abicim yesene şunu ya. 4-3 oldu. Oo, bizi bayıltmaya çalışıyor. O top nasıl oradan geçti? Yok, biz bu maçı alamayacağız beyler. Yine denemekten zarar çıkmaz. 5-4 yaptık. Son anda özel açar mı bilmiyorum ama 6-4 oldu. Ondan önce davranıp biz mi özel açsak bilemedim ama. Neyse, ayıp yapan biz olmayalım. Açarsa o açsın. Zaten yani fark da 4'e çıktı arkadaşlar. Yok yani beyler, mobilden bilgisayar oyuncusuna kafa tutulmuyor. Yapacak hiçbir şey yok. Tekrardan yeni maçımıza geçelim. Telefonumuzun şarjı da %15 olmuş. Bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.